Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Play oyunlardaki değişik farklı farklı oyunları oynayacağız. Şimdi yılandan başlayalım arkadaşlar. Şimdi bak oldu. Alamadım bir türlü ya. Heh. Aldım. Onu da alalım. Aa, dümdüz gitsem oluyormuş. Bakalım kaç yapabileceğim. Aa, dönmedi. Heh. O çok riskli bir hareketti. Şimdi orada ne yapıyorum ben? Heh. Onu da alayım. Şu anda 14 olduk bile. Sağ aşağıda da. Ama ne yapıyorsun? Kaybedersem oyundan bilirim. Dönmüyor ya. Bak dönmedi. Neyse kendime bir renkli yapayım bakalım. Arkadaşlar bunu kaybedersem bir tane daha oynayacağım. Onda da kaybedersem başka oyuna geçeceğim. Her oyundan 3 el oynayacağım arkadaşlar. Video çok uzun olmasın. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi her videoda diyorum. Ama yani ne yapayım, onu yapacak bir şey yok. Video durduk yere kapanabilir. Yani. Al işte ya. Neyse iki olsun bundan. Şimdi Whirly Board hadi bakalım. Başlat. Ben Allah. Hop. Superman gibi. Şimdi onu almak için neler yaptım ya. Şimdi ana bunu saymam. Bunu da saymam. Rekor arkadaşlar, rekor. Bunu alırım ben. İşte bu. Hop.
Sadece iki kere kaybettim. Ay bir kere işte. Aa, ikinci kez kaybettim. Ben o zıplamayı alırım. Aha şapka alabilir miyim? Alamam. Geçti. Şimdi mayın tarlası. Şimdi neymiş? Nasıl ya? Kaybettim bile. Bir kere kaybettim. Şuraya bir tane var. Ya. Bu oyun çok zor arkadaşlar. Çok zor. Çok zor. Aa, bu mediummuş. Ben bunu easy yapayım. Easy'de de ölmeyi becerirsem yok artık derim. Yok artık. Neyse zaten mayın tarlasını hiç sevmiyorum ben. Şimdi arkadaşlar ne oynayacağız? Şunu oynadık, şunu oynadık. Solitaire'yi boş ver. Kriket oynayacağız. Hayda. Ne oluyor? Ay oyundan çıktı. Şuradan gireyim krikete. Hı. Oyna. Ben krikette çok da iyi oynayamasam da. Hadi bakalım yolla gelsin. Aa, olmadı. Niye olmuyor ya? Ben bayağı uzağa atardım. Şöyle geç kaldım. Çok geç kaldım. İkinci kez kaybettim. Ay, ilk kez kaybettim.
Heh. Şükür. Sonunda ya. Gönder gelsin. Geç kaldım. Şimdi bir kez daha kaybedersem başka oyuna geçiyoruz. 4. Çok kötü vurdum be. Ben kriketin amacını hiçbir zaman anlayamadım yani. Çok saçma ve saçma bir oyun yani. Sadece dokunarak oluyor yani. Sadece dokunuyorsun oyunda. Bayağı uzağa gitti. Hadi. Heh. Az daha gidiyordum ha. Heh. Arkadaşlar. Şimdi gönder gelsin. Çok kötü vurdum ya. Güzel mi? Güzel. Arkadaşlar ben bundan maksimum 9 alabildim. Ve arkadaşlar maalesef kaybettik. Şimdi başka bir şey var mı? Evet, Pac-Man kaldı bir tek. Ben Pac-Man'i çok iyi oynayamam. Hiçbir zaman da çok iyi oynayamadım. Hadi bakalım. Nam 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 nam. Aa, geliyor. Gel şimdi. Aa, dönmedi. Aa. Aa. Bir saniye. Şu çeriği mi almam gerekiyor ya? Şu kiraz gitti kiraz. Aa.
Gidiyordum az daha. Ben bu kadar iyi oynayamazdım Pac-Man'i ya. Pek adam. Var ya. Pek adam. Bunlar beni nereden görüyor? Hayır, sıkıştım. Ready. I'm ready. O zaman go yapalım. Aa, geliyor. Abi. Help me. Help me. Help me. Aa. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.